Ne bakıyorsun lan?
Baba bu bıyıkların hali ne?
Ney var oğlum bıyıklarımın? Eğri mi kesilmiş? Boyu mu kısa kalmış?
Hayır boyundan değil. Boyasından bahsediyorum.
Evet ya, annenin yüzünden çok siyah yaptı. Benim bıyıklarım biraz daha kumral olması lazımdı.
Sen bıyıkları neden boyattın ki baba?
Sana ne lan? Sana mı soracağım?
Tamam baba kızma ya.
Oğlum sen yine ne istiyorsun? Geldin 2 dakikada benim sinirlerimi yukarı çıkarttın ha.
Neyse ben gideyim, bir 5 dakika sonra gelirim.
Oğlum gelsene, salak mısın sen? Söyle bakayım ne söyleyeceksen.
Baba daha sonra geleyim ben. Sen şu an çok sinirlisin. Ne desem zaten reddedeceksin.
Oh. Tamam babacığım. Şu an sakinim. Söyle lütfen.
Tamam söylüyorum, ben bir tane bilgisayar buldum.
Nereden buldun? Abi ya nerede olacak?
Buca'da baba.
Buca'da yaşıyoruz. İyi bari lan, bilgisayar masrafından kurtulduk o zaman.
Ne alakası var baba, adam bedava vermiyor ki.
Ne? Bir de adam mı var? Ulan hani sen bilgisayar bulmuştun oğlum?
Baba buldum dediysem sarı siteden.
Ulan ben de dedim var ya.
Baba sen bak bul alacağız demiştin.
Ben enişten okeylerse dedim ama. Okeylettin mi peki?
Evet baba o kalede. Bak istersen WhatsApp mesajlarına.
Oğlum enişten okeylemiş ama diyor ki pazarlık yapın.
Evet baba, pazarlık yapmadan ürün mü alınır sence?
Niye oğlum, kaç para ki bu cihaz?
50 bin baba.
Ne? 50 bin mi? Oğlum sen kafayı mı yedin? Biz zengin miyiz? O kadar paramız mı var? Bizim önceliğimiz tatil. Bizim bir tatile gitmemiz lazım ya.
Tamam baba, tatile de gidelim, bilgisayarımı da alalım.
Ulan sanırsın ben darphaneyim, evde para basıyorum. Hem bu bilgisayar nasıl bir bilgisayarmış ki 50 bin lira oluyor?
Bu 50 bin içinde her şey var ama.
Ne varmış oğlum bu 50 bin içinde? Adam evin tapusunu da mı sana veriyor? Keşke verse. Sen orada yaşardın, benim de kafam en azından biraz dinç olurdu.
Ne alaka baba? Ekstra derken koltuğu, monitörü, kasası, faresi, kulaklığı, klavyesi, bunların hepsini veriyor adam.
Aman aman ne matrah bir şey ya.
Evet baba, bu klavye bir mouse ne kadar biliyor musun sen?
Oğlum bu bilgisayarın sıfırı ne kadar Allah'ını seversen?
Baba eniştemin önerisine göre sıfır kasayı bir tık üstü olarak toplayabiliyormuşuz 52 bin TL'ye.
Oğlum biz o zaman niye ikinci el alıyoruz bu sarı siteden?
Baba biz 50 bin lira vermeyeceğiz ki.
Kaç para veririz oğlum biliyor musun? Pazarlık yaptın mı adamla?
40 bin liraya alırız baba sıkı pazarlık yaparsak.
Ne var oğlum bu bilgisayarın yanında? Bana bir daha sayar mısın?
Ekstra klavye var, mouse var, monitörü var, koltuğu var.
Oğlum peki bu ikinci el adam iyi kullandı mı nereden bileceğiz?
Gidip bakalım baba, dener alırız.
Enişten okeyleri değil mi oğlum?
Evet baba, ara sor istersen.
Yok şimdi adamın işi vardır. Bilgisayarın başında ararız olmadı.
Gidiyor muyuz yani?
Gidelim bakalım. Bilgisayar sat, PlayStation al. PlayStation sat, tekrardan bilgisayar al. Üstüne bir de para ver. Nasıl iş anlamadım.
Ne yapalım baba, en azından evde takılmak için bahanem olur.
Ulan he he takıl sen evde takıl.
Ben hazırlanıyorum baba, araba anahtarımı da alıyorum.
Bırak ulan anahtarı.
Baba çıkarayım araba işte, sen yorulma, hazır olsun.
Bak Poyraz beni çıldırtma, arabamdan uzak dur.
Of ya, her şey zaten benden kısın.
Nankör köpek. Bu kısmış halimizse vay kısılmamış halimize.
Anne babam Poyraz nereye gittiler?
Bilmiyorum ki. Yine bir iş çeviriyorlar ama Allah hayra çıkarsın.
Ben biliyorum aslında anne ama.
Biliyorsun madem aslında ama ne? Söylesene kızım.
Anne babam bilgisayar alıyor Poyraz'a.
Ne bilgisayarından bahsediyorsun kızım? O zaman bizimkini niye sattılar?
Ne bileyim anne, babam gelin işi belli mi oluyor?
Dur sen dur. Git getir benim şu telefonu.
Tamam.
Ulan biz para yok diye üzerimize kıyafet almıyoruz. Şunların yaptığına bak ya.
Al anne.
Versen bakayım.
Annene çok atarlanma da sakin ol.
Sen dur dur kızım. Alo Haydar, neredesin sen?
Kapat yavrum, 5 dakikaya geliyoruz, az kaldı.
Herife bak ya, cevap vermeden kapatıyor ya.
Anne sen kocanın her dediğini yaparsan böyle olur işte.
Ben onu şimdi burnundan getirmem mi? Bir eve gelsin.
Almış mı peki bilgisayarı?
Bilmiyorum, bir şey demedi ki. Geliyorum dedi, 5 dakikaya kapattı suratımı.
Der mi seni adam yerine koymuyor ki?
Kızım senin amacın ne?
Ne oldu anne ya? Ya ben ne yaptım?
Daha ne yapacaksın kızım? Beni babana karşı dolduruyorsun.
Hadi ya, gerçekten mi?
Yürü oradan be. Ben senin gazın için iş yapar mıyım?
Bak işte yine aynı.
Kızım sen çok boş konuşuyorsun. Şu işleri yarın verip çöpe atsana. Bak atacağım şimdi terliği kafana.
Tamam anne ya, sen de arkadaş gibi olunuyor, kocana laf söyletmiyorsun.
Kızım ben sana uyarsam babanı boşarım.
Aman Allah göstermesin anne.
Kızım alıp şu balkona çöpe atsana. Aha baban geldi.
Ben bakıyorum anneme.
Belimiz bütünümüz çıktı lanetisi. Bu nasıl bir bilgisayarmış ya? Canım.
Haydar bunlar ne?
Sorma canım. Çok avantajlı geldi. Ben de aldım.
Nereden aldın Haydar?
Sarı site üzerinden ya, ikinci el, ikinci el.
Evet anne bak artık benim de bilgisayarım var.
Haydar sen bu parayı nereden buldun?
Yavrum PlayStation'ı sattık ya. Üzerine de yatan ikramiyeden koydum.
İkramiye mi? Sen ikramiye mi aldın?
Evet.
Benim niye haberim yok?
Allah Allah, ben sana söylemedim mi ya?
Hayır.
He, demek ki aklından çıkmış o zaman.
Yani öykü diyor da boşa demiyor.
Ne diyor Öykü?
Boş versene sen. Kızım haklı diyor.
Dur dur, şimdi dışarıdan ses geliyor, ben kapıyı kapatayım da rahat konuşayım. Öykü, babacığım ne dedin annene sen?
Ne alakası var ya, ben bir şey demedim, beni karıştırmayın kavganıza.
Bak görüyor musun, bir de arkasını dönüp gidiyor bana.
Baba şu bilgisayarı kurayım artık ya.
Kur oğlum kur, çok geç kaldım. Al götür bunları.
Sen de ben sonra konuşalım olur mu? Kapı önünde tartışmayalım.
Ya ulan var ya, insanın sevincini kursağınıza bırakıyorsunuz. Evimize mal almış işte, bırakın da.
Malmış.
Baba bu klavye bağlanmıyor.
Oğlum sen orada denemedin mi?
E denedim baba.
Daha niye bana soruyorsun? Git Google'dan bak, öğren yap işte ya. Allah Allah.
Ya yine ben ortada kaldım ya.
Evet Poyraz, bilgisayarı nasıl buldun babacığım?
Çok güzel.
Değil mi? 2K'lı bir monitör var arkadaşlar. ViewSonic. İşlemcisi filan hepsi yüksek. 32 GB RAM'i var. 1 TB hafızası var. Bilgisayarı böyle set olarak koltuğundan klavye, mouse, kasası beraber 40 milyar aldık. Güle güle kullansın puşt.
Thank you.
Bak Haydar, ben nasıl bir eşim sana karşı?
Çok iyisin yavrum, Allah razı olsun.
Peki bir dediğin iki oluyor mu?
Yok Allah için.
Sen niye o zaman beni adam yerine koymuyorsun?
Yavrum sen adam mısın?
Değil miyim yani? Gözünde o kadar değerim yok mu?
Yok canım, adam değilsin derken sen beni yanlış anladın. Kadınsın anlamında.
Bana kelime oyunu yapıp benim sinirimi geçirmeye çalışma lütfen.
Yok yavrum, sende ne alakası var ya?
Haydar'cığım kıvırma. Sen bu bilgisayarı kaça aldın? Onu bana bir söylesene.
Ne yapacağım fiyatı öğrenip?
Haydar saklama. Bana doğruyu söyle.
Tamam bak söyleyeceğim ama yükselme, bağırma, milleti de rahatsız etme.
Haydar ne diyorsun sen? Bak beni iyice yükseltiyorsun ha.
Tamam ya, ne olacaksa olsun. 50 bin liraydı, pazarlık yaptım, 40 bin liraya aldım.
Aa, Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Bak ne dedim işte, sakin ol.
Haydar sen o kadar parayı nasıl verdin?
Yavrum sonuçta bir mal aldık eve, değerli bir şey aldık.
Ya o aldığım mal benim ne işime yarıyor? Allah'ını seversen bilezik mi aldın, ata mı aldın, ne aldın?
Ya bilgisayar aldım. Yarın öbür gün internette yemek tarifi bakmak istersin. Aç bak.
Sağ ol ya. Benim telefonum var, telefondan bakıyorum ben.
Ya yavrum sadece o değil ki. Bu çocuk da sokakta sürtmesin. Evde gözümüzün önünde olsun diye biraz da aldım o bilgisayarı ben.
Evde de bizim ömrümüzü yiyor Haydar. Küfür ediyor pis pis sabahtan akşama kadar ana avrat düz gidiyor.
Ben uyarırım onu. Sen rahat ol.
Sen anca uyar Haydar'cığım. O küçücük aklınla seni kandırıyor.
Tamam Yaprak. Vallahi zılgıta doydum ya.
Doyarsın Haydar'cığım, doyarsın. Bak Temmuz'un ortalarına geldik, daha ayağım denize girmedi. Benim başka insanlardan ne eksiğim var Haydar?
Sen burada haklısın. Ama ayarlayacağım ben. Sakin.
Ayarlarsın ayarlar Haydar'cığım. Millet denize giriyor. Boy boy fotoğraflar, storyler atıyor. Ben daha ne fotoğraf attım ne story attım. Benim millette neyim eksik, neyim neyim.
Yaprak telefon.
Haklı kadın ne dese ya. Of. Benim bunları bir an önce tatile, denize götürmem lazım. Ama nasıl?
Oğlum adam sağdan lan görmüyorum. Senin gözüne gözlük mü vereyim illa? Of ya, of ya, of.
Baba vallahi helal olsun sana.
Ay, ne oldu kızım?
Çok delikanlı adammışsın.
Öykü, babacığım seni güneş mi çarptı? İnsan babasına karşı böyle konuşur mu?
Ne yapayım baba? Oğluna gelince cüzdanın derya deniz, bana gelince duvar.
Ne alakası var kızım? Çocuğun bilgisayarını satmıştık. PlayStation aldık. Sonra PlayStation'ı sattık. Bilgisayar aldık. Yani para onun parası.
Tabii tabii ben de yedim.
Kızım çocuk evde dursun. İçsiz sapsız olmasın. Millete uymasın diye aldım.
Bizi de keşke böyle düşünsen baba.
Düşünüyorum kızım. Düşünmediğimi de nereden çıkardın?
Düşünsen bak Temmuz'un ortasına geldik hala da denize havuza ayak basmadık.
Anan galiba sana bir şeyler söyledi. Ayarlayacağım kızım, halledeceğim.
Baba yine hallederiz deyip geçiştiriyorsun bizi.
Vallahi halledeceğim babacığım, geçiştirmiyorum ya.
İnşallah baba bekliyoruz senden bir adım. Geçen sene ne güzel gitmiştik bu sene de gideriz inşallah.
Gideceğiz kızım. Bak gerekirse böbreğimi satarım ama sizi yine o tatile götürürüm.
Hadi inşallah baba.
Ana kızım, insan der bir Allah göstermesin ne böbrek satması filan der. Hemen inşallah demeye başladın.
Baba tek böbrekle de yaşıyor insan, bir sıkıntısı yok ki.
Anam çok gaddarsın Öykü sen.
Yok baba yok, ben akıllandım.
He. Arkadaş kimse gelip kapıyı da açmıyor ya. Evde 3 kişisiz kimse gelip açmıyor. Neyse sinirlenmeyeceğim. Sürprizim var. <laughs> Yaprak, mutfaktaki tüm işi bırak, salona gel. Sürprizim var.
Ne sürpriz Haydar'cığım, bulaşıkları yıkıyorum.
Ya bulaşıkları 5 dakika sonra yıka. Hadi ben Poyraz'ı çağıracağım. Sen geç içeri. Kalk oğlum, salona geliyorsun. Bir sürprizim var.
Baba oyun oynuyorum gelemem. Oyundan kısıtlanırım.
Ulan beni çıldırtma, sürprizim var diyorum. Kalk çabuk gel hadi.
Uf baba ya. Of.
Öykü, kızım sen de salona, sürprizim var. Çabuk ol.
Ya tam saçlarımı kremlediğim sırada.
Haydar hadi ne söyleyeceksin söyle, bulaşıklarım yarım kaldı.
Hadi baba ya, AFK kalma cezası yiyeceğim.
Baba benim de saçlarımın kremi yarım kaldı.
Arkadaş anladım, üçünüzün de işi var. Ama benim de bir sürprizim var.
Neymiş Haydar bu sürpriz?
Selçuk'a gidiyoruz.
Selçuk'ta ne yapacağız?
Kızım tatil yapacağız.
Selçuk diyorsun.
Yavrum Selçuk Kuşadası işte. Otele gidiyoruz. Rezervasyon yaptırdım.
Oley be sonunda otele gidiyoruz.
Oley ve sonunda otele gidiyoruz.
Evet sonunda oldu. Biraz geç oldu ama güç olmasın.
Kaç para tuttu Haydar?
Boş ver, aklını takma oralara. Üzümü ye, bağını sorma.
Ne zaman gidiyoruz baba?
Yarın oğlum, yarın.
Yarından bahsediyorsun Haydar, alışveriş yapmadık daha.
Ya yavrum zaten bizim her şeyimiz tam. Hem yarın öğlene kadar vaktimiz var. Gider alır gelirsin bir koşu.
Baba kaç gün kalacağız?
3 gün kızım, 3 gün.
Azmış baba ya.
Ne azı lan? O otelin günlüğü ne kadar sen biliyor musun?
Kaç para Haydar?
Ya ne fiyat karıştırıyorsun sen yine? Eğlenmene bak işte.
Baba Duman da gelecek mi peki otele?
Yo Duman gelemiyor. Evcil hayvan almıyorlar otele.
Haydar neden bahsediyorsun sen? 3 gün bu hayvan evde ne yapacak aç susuz?
Ben annem bakar diye düşündüm ama hiç olmadı mama su koyarız bol bol. Yesin içsin. Kamerayı da kurarım.
Annemden de hiç umudum yok ama.
Baba ben oyuna gidiyorum ya.
Git lan git. Eridim burada şerefsiz. <laughs>
Baba dumanın yerini netleştirmeden bir yere gidemeyiz ama.
Ben annemi arayayım da bir netleştireyim önce.
Tamam ara annen işte, ayarla o işi.
Tamam baba, ben şimdiden valiz yapayım o zaman. Malum alacağım eşyam çok.
Yap babacığım yap. Yaprak sen de durma.
Ya Haydar, olup olmayacak günde öyle bir iş yapıyorsun ki iki elimizi bir pabuca sokuyorsun.
Size de iyilik yapıyoruz, hata yapıyoruz ha. Tatile götürüyorum işte, bol bol story at.
Başladın Haydar'cığım daha gitmeden yaptığın iyiliği başımıza kalkmaya.
Tamam yavrum hadi bak ara ananı. Yoksa kediyi otele bırakmamız lazım. Kedi oteli varmış.
Kedi oteli mi?
Evet, kedilerin de oteli var. Orada havuza girip denize girip kokteyllerini içiyorlar.
Sen anca benimle dalga geç Haydar. Ben de oturmuş seni dinliyorum. Gidip işlerimi halledeyim bari.
Yavrum otel ya, biraz abartayım dedim. <laughs> Ulan otele gidiyoruz ya. Bir sürü borca girdim. Bu dumanın haberi yok ama. Seni de kedi oteline bırakacağım yavrum. Öbür çantayı da verin.
Umut çok yardımcı oldun ya.
Var mı başka bir şey? Öykü elindekileri ver babacığım. Orada bir şey düştü. Ya hadi beni dem tabaklar ya. Yaprak. Sen niye surat yapıyorsun?
Haydar, sen ablamların geleceğini neden söylemedin?
Allah Allah, o da mı çıktı la benim aklımdan? Ben söyledim diye hatırlıyorum.
Senin de aklından hep çıkıyor zaten. Ben 3 gün boyunca görümcemle ne yapacağım orada?
Eğlenirsin yavrum. Havuza girersin, denize girersin, hamama girersin. Bol bol yüzersin.
Haydar, ben o denizde seni böyle bir gırtlaklayayım da o zaman anlarsın neyin ne olduğunu.
Ya hadi gecikeceğiz, gecikeceğiz. Boğarsın beni. Hadi yürü.
Yandık dayı.
Baba biz sıkıştık burada böyle ya.
Tamam kızım, bir saat oradayız inşallah. Bir şey olmaz. Hadi kapat. Oh, ulan terledim vallahi ya.
Bir saat mi? Baba ne diyorsun sen, şaka mısın ya?
Göz açıp kapayıncaya kadar biter. Hadi kızım. Hadi bakalım.
Öyle rahatım ki. Yemin ediyorum bak. Keyif yapıyorum, nereye gittiğimi kimse sormuyor, ne yaptığımı kimse sormuyor, ne ettiğimi sormuyor. Her tarafa gidiyorum. Öbür türlü olsa neredeydin? Ne yaptın? Kimlerin? Kimle konuşuyordun? O kimdi? Bu kimdi? Telefon nereden geldi? O ne lan?
Evet arkadaşlar, Poyraz'la Umut'un yüzme yarışı var şimdi. Umut ne düşünüyorsun? Heyecanlı mısın?
Heyecansızım dayı.
Heyecansız adam. Heyecanı yok. Poyraz senin heyecanın var mı?
Bir şey var ama.
Kulağından su çıkartmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, birazdan geriye 3'ten geriye sayacağım ve yarışmaya başlayacaksınız. 3, 2, 1. Başladı yarış. Evet arkadaşlar.
Poyraz. Poyraz. Poyraz duygularını alayım Poyraz. Poyraz duygularını alayım. Poyraz. Parodiailesinde 4 tane, 2 tane yabancı arkadaşımız var, 2 tane Türk. Bakalım nasıl bitecek arkadaşlar. 1, 2, 3. Evet, birinci, ikinci, çocuk üçüncü, Poyraz dördüncü oldu. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar, 60. bölümün sonuna geldik. O sondaki yüzme sahneleri 61. bölümde olmayacak. O yüzden burada ufak bir spoiler olsun diye koydum. 61. bölüm komple otelde geçiyor arkadaşlar. Gülmeye ve tatile, denize, suya doyacaksınız. Ama ne yapacağız? 61. bölümden haberdar olabilmek için bildirimleri açacağız. Kanalımıza abone olacağız. Videomuza yorum atacağız. Bu videoya en az 3000 like bekliyorum. Önümüzdeki hafta 61. bölümü seyredebilmek için. Bizi takipte kalın. Seviliyorsunuz.